Önemli etken maddelerinden biri olan hiperisin fototoksindir. O yüzden direkt yağı kullanılacaksa güneş battıktan sonra kullanmak daha doğru olacaktır. Bitkide bulunan hiperisin ve hiperforin etken maddeleri beyinde serotonin düzeyinin etkiler. Depresyondaki kişilerde serotonin düzeyi düşüktür. Bu etken maddeler serotonin artmasını sağlar. Doğal Prozac olarak Hypericum perforatum bugün hafif ve orta şiddetli depresyonların tedavisinde kullanılmakta ve başarı elde edilmektedir. Kılıç otu olarak da bilinir. Eski zamanlarda kılıç yaralarında kanamayı durdurmak ve yaranın hızlı iyileşmesini sağlamak için kullanılırmış. Damar büzücü özelliğiyle kanamalı yaralanmalarda kullanılır. Bu özelliği hemoroid tedavisinde de başvurulmasını sağlar. Varislerde ve morarmalarda da bu özelliğinden faydalanılır. Bakteriyel kaynaklı yaralar ve bulaşıcı hastalıkların tedavisinde kullanılabileceğini bildiren birçok çalışma var. Burada da karşımıza hiperisin ve hiperforin çıkıyor. Yani bu onların kabiliyeti. Gram negatiflere göre gram pozitif bakterilere karşı daha güçlü olduğu bildirilmektedir.